Merhaba, bugün yaygın anksiyete bozukluğu hakkında konuşacağım. Ve bununla birlikte bana en sık sorulan sorulara da cevap vermiş olacağım. Öncelikle ilk sorunuza cevap vereyim. Kaygılanmak normal midir? Kaygı günlük yaşamın bir parçasıdır ve herkes kaygı duyabilir. Yetişmesi gereken işler, sınav, çocuklar, ailevi sorunlar, bu gibi konular başta olmak üzere çeşitli konular birçok insanı kaygılandırabilir. Aslında kaygı bizim herhangi bir tehlikeyle karşılaştığımız zaman hemen hazırlıkta, tetikte olmamızı, bir tehlike durumunda da daha hızlı, ani karar verebilmemizi sağlar. Normal bir türde kaygı hafiftir ve baş edilebilir düzeydedir. Peki patolojik olan kaygıya gelirsek, yaygın anksiyete bozukluğu nedir? Yaygın anksiyete bozukluğuna sahip olan insanlar kendilerini endişelendirecek çok az şey olmasına rağmen, hatta hiçbir şey yokken bile yüksek düzeyde kaygı ve gerilim içerisindedirler. Sürekli bir halde felaket beklentileri vardır. Hepimizin kaygılandığı klasik konular konusunda mesela sağlık, ailevi problemler, para, kariyer, bu tarz konulardaki kaygıları beklenenden çok daha fazladır. Ayrıca kaygıları çok yüksek olduğu için günlük rutinlerini, işlevselliklerini düşürürler ve bu kaygılar uzun süreli kaygılardır. Yaygın anksiyete bozukluğuna sahip kişiler her zaman her şeyin en kötüsünü düşünürler. Yaygın anksiyete bozukluğunun tanısını nasıl koyarız? Bu denetlenemeyen kaygı hali, endişe hali en az 6 ay boyunca her gün ve gün boyu sürmektedir. Yaygın anksiyete bozukluğunun yaşam boyunca görülme sıklığı %5-%6'dır. Yani 100 kişiden 5-6 kişide görülmektedir. Ayrıca yaşla birlikte yaygın anksiyete bozukluğu artabilmektedir. Bu nedenle de özellikle yaşlılık döneminde yaygın anksiyete bozukluğuna sıklıkla rastlayabiliriz. Yaygın anksiyete bozukluğunun belirtileri neler? Gerçekçi bir neden yokken ya da bir neden olsa bile kontrol edilemeyen bir endişe hali. Çoğu zaman kişi bu endişelerinin fazla olduğunun farkındadır ama bunu denetleyemezler, kontrol altına alamazlar. Yaygın anksiyete bozukluğu olan kişiler çoğunlukla çevreleri tarafından aşırı evhamlı kişiler olarak tanınır. Ayrıca yorgunluk, dikkat bozukluğu, uykuya dalamama, en ufak sesle kolayca uyanabilme, geceleri sık sık uyanma yaygın anksiyete bozukluğunun diğer önemli belirtilerinden birkaçıdır. Ayrıca yaygın anksiyete bozukluğunda bazı fiziksel belirtiler de kendini gösterebilir. Kaslarda gerginlik, nedensiz bir yorgunluk, baş ağrısı, titremeler, bulantı ve sersemlik hissi, tahammülsüzlük, sıcak basması gibi fiziksel olarak belirtiler gözlemlenir. Yaygın anksiyete bozukluğunun nasıl oluştuğuna gelecek olursak, stres faktörü yaygın anksiyete bozukluğunun gelişiminde önemli rol oynar. Çocukluk döneminde ya da genç Erişkinlik döneminde kendini gösteren yaygın anksiyete bozukluğu yavaş ve sinsi bir şekilde ilerler. Hastalık bazı dönem iyileşir gibi olur, bazı dönemlerde alevlenir ve çok artar. Yaygın anksiyete bozukluğunun oluşmasında genetik faktörler, çevresel faktörler, beyin nörokimyası, kişilik özellikleri ve stres faktörü önemli bir role sahiptir.